Bir kurşunla iki kuş, enayi kuşlar.
Hüsnü yırtar mı dersin abi?
Yırtar. Yırtar ama neresini bilmem.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Yağcılık yapma lan.
Baba!
Hüsniye, kızım!
Baba, canım babacığım!
Hadi yürü bakalım. Arkadaşlar, Malik Efendi sizlere evlerinizde ve dükkanlarınızda rahat rahat oturmanızı söyleyecek. Hadi anlat bakalım.
Arkadaşlar, ben aradan çekiliyorum. Seyahate çıkıyorum, biraz dinleneceğim.
Nerede dinlenecek biliyor musunuz? Hapishanede. Şimdi götürüp polise teslim edeceğim.
Oğlum gel seni bir öpeyim. Kızımın hayatını sana borçluyum. Hüsnü, Allah senden razı olsun. Hüsniye ile düğününüzü bütün mahalleli yardım edip Hilton'da yapacağız.
Hilton'da olmasın. Kızılay düğün salonunda olsun.
Öyle değil mi Hüsniye?
Sen nasıl istersen.
Hüsnü! Şşt! Gel bakayım buraya.
Sen bunu tut kaçmasın.
Hüsnü, iki sokak aşağıda bir kız gördüm. Hüsnüye'ye güzellikte beş çeker.
Yok ya.
Vallahi billahi. Onu sana tavlatırım ama 5000 liranı alırım. Öyle bir planım var ki aklın durur. 5 dakikada kız yanında. Ver parayı.
Bana bak.
Hı.
Sen pezevenk oldun galiba.
Aa, yap.
Esre!
Hadi be, sana da yaranılmaz ki.